Türkiye borsası tarihinin en düşük yeriydi dolar bazında. Yıllardan beri duruyordu. Bir yerde patlayacak dedim ve bu da büyük ihtimalle bu sene olacak dedim. Öyle gösteriyor istatistikler dedim. Konut fiyatları 5 yıldır kıpırdamıyor dedim. Bir yerde patlayacak dedim. Ondan önce de dolar patladığı için dolar patlamasını konuta yansıtacak dedim. Gibi gibi böyle basit şeyler var aslında. Bunları Ayşe teyzenin de Fatma ninenin de Ahmet amcanın da beni dinleyip kitap okuduktan sonra ve biraz da programları izledikten sonra basitçe görebilirler. Dolayısıyla sondan bakarsak bu sene bu kadar çok artan şeylerin bir dahaki senede bu kadar artma olasılığı var mı? Benim için biraz riskli. Dolayısıyla hem borsa anlamında hem konut anlamında seçime kadar böyle gidebilir gözüküyor. Çünkü bu para politikasının böyle devam etmesinden dolayı bu devam edebilir. Ama artık hani gideceği yere o kadar çok gitti ki biraz yavaş yavaş gider. Biraz tedbirli olmak lazım diye uyarıyorum herkesi. Özellikle borsaya yeni girenler, bu işi bilmeyenler, son vagona binenler diyorum hep onlara. Hani zamanında ucuz alanlar için sorun yok ama bir şey 40 liradan 200 liraya gittiyse ve siz o fiyattan alıyorsanız dikkat edin diyorum. Aynı şekilde evde zamanında aldıysanız sorun yok ama tepeden 300 bin liralık evi şimdi 2 milyona aldıysanız bir korkun diyorum. Dolayısıyla geçen sene çok artan enstrümanlara değil de bu sene artmamış olanlara biraz bakmak lazım diyorum. Bu da nedir? Mesela altın, gümüş, hem ons bazında hem dünyadaki resesyon fiyatlanmasından dolayı hem Amerika faiz artırımından dolayı geçen yıl yani şu 2022 yılında çok artmadı. Bu da bize şunu gösteriyor istatistik olarak. Bu sene borsanın, Türkiye borsasının 2023'te sene, yani seneye bugün konuştuğumuzda Türkiye borsasının iki katı yapma, konutun iki katı yapma ihtimalinden diyorum. Altının ve gümüşün, bunu da yazın bir yere, iki katı yapma ihtimali daha yüksek gözüküyor Türk lirası bazında. Çünkü bir şey bir sene çok artar, öbür sene oradan çıkar parayı öbür tarafa koyarlar. Aynı şekilde yine ben kendi sosyal medyamda da anlatıyorum. İşte yurt dışı borsalar çok ucuz. Amerikan endeksi 16.000'den 11'e düştü, 10.500'e düştü Nasdaq. Dünyanın en büyük devleri Amazon, Apple yarı fiyatına düştü, 3'te 1 fiyatına düştü. Hatta şöyle bir espri yaptım geçen gün. Türkiye Amerika'dan daha büyük bir ülke mi? Değil. Ekonomimiz daha mı iyi? Amerika bizi kıskanıyor ama şu anda dedim. Amerikan halkı bizi kıskanıyor. Hatta manşet onu yapabilirsiniz yani bugün. Amerika bizi kıskanıyor. Neden? Çünkü gerçekten Amerikan borsasında bir insan, güzel şey çıktı bak bir anda. Amerikan borsasında geçen sene bir insan, bir Amerikalı ya da bir Türk, yani siz 100 bin dolarınız varsa paranız 60 bin dolara düştü ya Amerikan borsasında Nasdaq'ta. %40 kaybettiniz. Ama Türkiye borsasında 100 bin dolarınız 200 bin dolar oldu. Dolayısıyla Türkiye Amerika'dan çok daha falan kazandıran bir ülke, fazla kazandıran bir ülke oldu. Ama bu sürdürülebilir bir şey değil. Bunun sonunda daima dengeleniyor. Para dünyada hep söylüyorum bir yerde dolaşır. Bir yerdeyken park eder, orada kazanır, sonra öbür tarafa geçer. Kuvvetle muhtemel seçime kadar belki böyle gider ama seçimden sonra buradaki paranın bir kısmı tekrar oralara gidebilir. Hatta belki işte önümüzdeki birkaç ay içinde yavaş yavaş Amerikan borsalarında hareket zaten başlayabilir. Dolayısıyla ben Amerikan borsaları ucuz kaldı, gümüş ucuz kaldı, altın ucuz kaldı. Bitcoin için özellikle soranlar oluyor. Mesela Bitcoin için herkes için tabii geçerli değil, o işleri bilmeyenler girmesin ama eğer coin işine meraklıysanız ve illa Bitcoin alacağım diyorsanız ve Bitcoin gelecekte batmayacak, Bitcoin diye bir şey mutlaka kullanılacak, biz bu teknolojiyi biliyoruz diyorsanız, bunu diyenler için diyorum. <laughs> 70 binden 67'den 18'e geldi, 17'ye geldi, düşmüyor. 16 bine geldi, düşmüyor. Teknik analiz bağırıyor, ben düşemiyorum diyor. Dolayısıyla bir yıldır da kimse konuşmuyor. Eskiden hep söylüyorum, benim bir metaforum vardı. Tüpçü, sütçü, yoğurtçu diye böyle. Tüpçü, sütçü, yoğurtçu eskiden böyle Dogecoin, Bitcoin bakardı. Şimdi herkes Türk hisse senetlerine bakıyor. Şimdi ben bir şey herkes konuşurken kaçarım. Warren Buffett'ın lafıdır. Herkes konuşuyorsan kaç. Kimse yokken gir. Şimdi Türk hisseleri herkes konuşuyor ama Bitcoin kimse konuşmuyor. Eğer illa Bitcoin meraklısıysanız diyorum, bakın alın demiyorum, yatırım tavsiyesi değil ama batmayacağına inanıyorsunuz. Gelecekte Bitcoin teknolojisini kullanacağını düşünüyorsanız Bitcoin bu rakamlardan alan seneye bu dediğimiz olursa bir para kazanabilir. Bu da düşük. Ben düşük olamam. Benim çok güzel bir sözüm var. Düşenin dostu olmayı seviyorum. Ben ne düşerse onu severim. Yani bana bugün ev fiyatları bir yerde düştü deyin, ben gider onu alırım. Arsa fiyatları düştü deyin, onu alırım. Bir şey düşükse almak